Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek bugün Düzce'ye geldi. Vatan Partisi il binasında partililerle bir araya gelen Perinçek, Türkiye'nin toprak bütünlüğü için büyük bir savaşın içine girdiğini söyledi.
Bugün Türkiye toprak bütünlüğü için, güvenliği için büyük bir savaşın içine girmiştir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin İdlib Harekatı'nda başarılı olacağından Türk milleti olarak eminiz. Ordumuza güveniyoruz ve Mehmetçik'ten her zaman zaferler bekliyoruz. Helal olsun komandolarımıza diyoruz.
Amerika ve İsrail'in Batı Asya'da sözde Kürdistan Devleti kurma planının yerle bir olduğunu söyleyen Perinçek şöyle konuştu.
Ama Amerika'nın bu girişimi, İsrail'in bu girişimi başarısızlığa uğrayacaktır. O şimdiden belli oldu. Çünkü Türkiye, İran, Irak, Suriye ve Rusya birleştiler. Batı Asya ülkeleri bir silah arkadaşlığı oluşturdular. Bu son derece tarihi önemli bir olaydır. Bütün dünyanın geleceğini, ufkunu açan çok önemli bir gelişmedir.
bin dokuz yüz otuz yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün Suriye, Irak ve Türkiye'nin bir konfederasyon olması konusunda bir projesi olduğunu söyleyen Perinçek, Atatürk'ün sözüyle örnek verdi.
bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Suriye Başbakanı Madram Türkiye'ye geldiği zaman buluştular. Bunu sabahlara kadar görüştüler, konuştular. Hatta meşhur Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz dört yılında söylediği söz var. Diyor ki, bu güneşin nasıl doğduğunu görüyorsam, mazlum milletlerin de eninde sonunda bağımsızlıklarına kavuşacaklarını ve emperyalizmin mahv ve perişan olacağını o kadar kesin ve net olarak görüyorum şeklinde. Onu Mısır Büyükelçiliğinde sabahlıyorlar, görüşüyorlar. Şimdi işte Atatürk'ün o öngörüsünün de hayata geçmekte olduğu bir sürece girmiş bulunuyoruz.
İdlib'e gerçekleştirilen operasyondan Türk ordusunun başarıyla çıkacağına inandığını söyleyen Perinçek, tüm kesimleri Mehmetçiğin zaferi için birleşmeye çağırdı. Bunu Düzce'den ilan etmekle gurur duyuyorum dedi.
Türkiye'nin bütün siyasal partilerini, sendikalarını, örgütlerini, köylümüzü, işçimizi, esnafımızı, zanaatkarımızı, tüccar, sanayici ve aydınlarımız, kamu emekçilerini, bütün Türk milletini burada Mehmetçiğin zaferi için bir olmaya çağırıyorum ve partiler arasındaki çeşitli tartışma vesaire bunlara da bugün hiçbir yer yok. Bugün hepimizin Mehmetçiğin başarısı için birleşmesi gerekiyor. Bunu da Anadolu'muzun bağrından, Düzce'den bütün milletimize ve dünyaya ilan etmekten ayrıca mutluluk duyuyorum.